Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Musa birlikte No Mousepad Challenge yapacağız. Zaten neden mouse kullanmadığımı şu seslerden anlayabilirsiniz. İşte hadi gidelim. Bu arada diyeceksiniz madem mouse'u o sesleri nasıl çıkartıyor? Evet, ona verecek tek cevabım şu: mouse, bilgisayarın mouse'unu kullanıyorum. Yani ayrı bir mouse takılı değil. <clears throat> Sen bırakın yani bir tane de mouse kullanayım ya işte bilgisayarınkini. İmkansız yani. Adamları vurmadan nasıl öldüreceğim? Şöyle. Tamam, şunu ye. Ye. Şunu bir tane daha yesek olması lazım. Abi ciddi ciddi böyle aşırı zor olacağımı hiç düşünmemiştim ya. Şunu dörde koy. Abi bir sepetine geliyor. Oy. Abi çok zor ya. Aha olta. Aha. Kaç o 7. Tamam. Abi mouse'un topu da yok ya şimdi. Döndüremiyorum yani böyle şeylerde gitsin diye. Alttaki slotlarına Türkçesi neydi ya? Slot Türkçe mi diyor? Slot Türkçe değil mi? Ben benim bildiğim kadarıyla. Şunu şöyle. Ana! Kılıcımı attım. Şunu şöyle bir diyelim. Ha, içeri gitmemiş, tamam. İçeri gitseydi saldıracaktım. Abi full gelişmem lazım yani şu an. Çünkü zaten durumum kötü. Ya durumum kötü dediğim çok zor bir iddiadayım şu an. Oy oy. İkiye bak. Ama cidden zor ya. <laughs> Full dönmüyor bir de mouse, şuna bak. Şunu da giy, tamam. Aha öleceğiz. Öldürdüm. Abo, mouse olmadan adam öldürdüm. Abi bunlar kadar ezik olmayın ya. Bunlar kadar ezik olmayın. Abi mouse olmadan adam öldürdüm lan az önce. Lan 1, 1, tamam. At, at, at. Şunu giy. Bu arada sizin kulağınız ağrıyor şu an ama. Abi, bu arada kulağınız yanlış oldu. Başınız ağrıyor şu an büyük ihtimal. 7 can. Abi ben bir kişi öldürdüm. <clears throat> Yani iddia bitmiştir. <laughs> Bence iddia bitmiştir. Şu adamı alır mıyım lan? <clears throat> Alamam büyük ihtimalle, deneyeceğim. Hadi. Hadi. Arka full demir setsin lan. Aha vurdum. Botunu vurdum. Botu düştü onun. Za. Şöyle geleceğim. Geç şunu. Oğlum çok zor lan mouse olmadan oynamak. Yay. Vurdum adamı. Geç şöyle oynarsak daha mantıklı olur ya. Aynen ben böyle durayım. Şu full demir seti adamı, full demir seti adamı kesmem lazım. Hadi. Tecrübe iksiri atmış. Şöyle yapayım da biraz beyniniz dinlensin. Abi yapması çok zor ya. Aha, oklarım da bitti. Çok güzel. Şöyle suyun altına gidince daha hızlı gidiyoruz lan. Altı elmamı yedim. Abi hadi.
Abi öldük. Öldük, büyük ihtimal öldük. Çünkü ben yani mousepad'imi kontrol etmeye çalışayım, adama vurmaya mı çalıştım? Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarım için kanalıma bir sonraki videolarım olmayabilir ama. Eğer arkadaşlar bu videoda da artık hiçbir şey olmazsa YouTube'u bırakacağım yani. Bıktım çünkü artık. Ya o kadar uğraşıyorum videolar için, hiç izlenmiyor videolarım, bıktım. Bu pes etmek değil. Zaten canım sıkıldı yani. Zaten 5 yıldır bu işi de yapıyorum. Canım sıkıldı. Belki eğer şey olursa, bu video tutarsa ve abonelerim artarsa, izlenmelerim falan, belki o şekilde gaza gelip tekrar bir keyif almaya başlayabilirim. Ancak şu anda keyif almıyorum bunu yaparken mesela. Ama bu bak bu eğlenceliydi, bunu kabul ederim. Bu eğlenceliydi. Full demirsize saldırmak yerine mesela şöyle şunun gibi adamlara saldırsak, bir de bir adam öldürdük yani. İddiamız tamamlandı. Ben onu söylemeyi unuttum size başında. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, videomu paylaşmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.